Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, huzurlu ve sağlıklı geçiyordur. Bugün sizlerle her zamanki güncel enerji açılımımızı yapacağız. Niyet ettiğiniz kişi size dair en güncel haliyle, yani siz bu videoyu izlediğiniz esnada hangi düşünce ve duygular içerisinde herhangi bir eylem enerjisi var mı? Size sistem hangi mesajları iletir? Hep beraber bunlara bakıyor olacağız. Dediğim gibi zamansız bir zamana niyetli ve kim için niyet aldığınızın da herhangi bir önemi yok. Kolektif bir açılım olacak. Her zamanki kolektif açılımımızı yapıyor olacağız. Benden bireysel danışmanlık almak isteyenler için 546 192 41 93 numaralı WhatsApp hattından bilgi alabilirsiniz. Ve ben sizleri çok fazla bekletmeden hemen açılımımıza bir başlayalım bakalım. Şimdi öncelikle şöyle genel olarak bir başlayalım. Bu kişinin size dair şu aralar içinde bulundurduğu enerji bakalım nasılmış. Burada bir güven enerjisiyle başladık. Bir şeyler çok akışta ilerliyor olabilir şu an karşı tarafa göre arkadaşlar. Sanki kendisini sizinle oluşabilecek fırsatlara, akışa doğru güvenle bırakmış gibi bir enerji içerisinde. Yani burada aranızda bir şey mi oldu da bu kişi bu şekilde bir rahatladı, yoksa şu anda şu aralar kendince içindeki bir takım durumları çözümledi de önünüze çıkabilecek fırsatlara kendini bıraktı mı? Bu onun tamamen kendi ruh haliyle de kendi hayatıyla alakalı bir şey olabilir. Ya da belki aranızda geçmiş bir şeyden kaynaklı da şu an böyle olabilir. Kolektif bir video olduğu için kendinize göre alabilirsiniz bu kısmı. Ama kendisini böyle oluşabilecek fırsatlara adeta bırakmış. Kartlar bile o kadar sıralı gelmiş ki böyle güvenli akışa kendisini bırakmaktan bahsediyor. Sizle ilgili meseleleri arkadaşlar. Yani belki belli bir zamandır kendini kastığı bir durumdaydı. Olurlarını olmazlarını çok kafaya taktığı bir durumdaydı. Şu aralar güncelde ne olacaksa zaten olur gibi bir enerjiye geçmiş. Ya da olabilitesine inanmaya başlamış. Eğer çok engelli zor bir durumunuz varsa mesela. Böyle bir enerjide olduğundan bahsediyor. Peki bakalım düşüncesinden, zihninden sizinle ilgili geçenler nelermiş? Bu arada videoları bazen platonikler izleyebilir mi gibi yorumlar görüyorum. Platonik böyle bir videoya ne kadar uyumlanabilir, ne kadar uyumlanamaz, bu tamamen size bağlı bir durum açıkçası. Eğer kendinize mesaj alabildiğinizi düşünüyorsanız alıp kabul edebilirsiniz.
Bakalım güncel düşüncelerde neler çıkacak. Yeni başlangıçlarla başladık arkadaşlar ve yeniden yeni bir başlangıç, yeni bir haberleşme, haber iletişim, yeni doğumları bildiren bir kartımız gelmiş ve değnek yedilisiyle. Dediğim gibi zaten az önceki güncel enerjide bize çok bundan bahsetmişti. Bu kişi eğer aranızda sizin bir fırsat görmüyorduysa, yani nasıl olabiliriz, bir daha nasıl bir araya gelebiliriz gibi imkansızlıklar, fırsatsızlıklar varsa bunlarla alakalı daha olumlu bakmaya ve olumlu düşünmeye başlamış. Ya da kendini akışa bırakamayan, belki aranızda hiçbir engel yok. Bu kişi kendisini akışa bırakabilse çok güzel şeyler yaşayacaksınız ama bunu yapamıyorduysa bunu yapmaya başlamış olabilir. Güncelde bir akış enerjisi de gördük çünkü. Ama kesinlikle sizinle yeni bir süreç. Zaten ilk defa başlayacaklar için yeni olacak. Ama arasında bir şekilde bir şeyler geçenler içinse yeni bir süreç, yeni bir etap başlatmayı sanki karşı taraf düşünüyor gibi gözüküyor. Size yeni bir haberleşme de düşünüyor olabilir arkadaşlar. İleriye dönük kendince umutlu ve istekli. Yani şu an zihnen önüne baktığında sizinle alakalı, bu dediğim gibi sizin aranızda bir konuşma mı geçti de bu kişi bu şekilde rahatladı, yoksa başka sıkıntı ve engelleri vardır da şimdi daha mı olumlu bakmaya başladı bilemiyorum ama güncel enerjideki farkın bize anlattığı durum, bu kişi ileriye dönük olumlu bakmaya başlamış. Hatta kafasında kendince hayalleri, tasarıları, istekleri bile olabilir. Burada bir değnek üçlüsü gelmiş. Ama gerçekten istekli ve olumlu olduğundan bahsedebiliriz. Bu süre zarfında karşı taraf ara ara veya sık sık, şu an kolektif olduğu için iki ihtimali söyleyeceğim ama sizi de bir gözlemleme yoluna girebileceğini de hissettirdi bana aynı zamanda. Çok derinden bir şekilde hem kuyu kartı hem aziz kartı hem başarıyla aranızdaki bu durumun başarıya ulaşabileceğini düşünüyor bu kişi arkadaşlar. Hatta yoğun bir inancı var da diyebiliriz şu anda ve bu inanç gerçekten sağlam bir yerden geliyor. Azizle gelmiş. Yani boş bir inanç değil. Gerçekten içinden böyle bir inanç geliyor olabilir. Kalbin sesi bu kişiye böyle söylüyor olabilir. Aziz, yani güçlü bir enerji var burada. Buna ne sebep olmuş diye bir sormak istedim. Çok enteresan geldi bana gerçekten bu durum.
Yani sizle arasındaki bir durum mu, bu kişinin hayatındaki bir olumsuzluk mu acaba ortadan kalktı? Geleceğe yönelik nasıl böyle bir olumlu düşünce enerjisine geçmiş bu kişi? Bir dönüş kartı geldi burada. İmparatoriçe. Sizin enerjiniz değişmiş olabilir arkadaşlar. Ve ölüm kartı. Evet, sizin enerjiniz değişmiş. Ya bu kişiye yansıttığınız enerji değişti. İmparatoriçe'yle siz bu kişiden ayrı kaldığınız süre zarfı boyunca kendinizi oldukça değiştirmiş ve dönüştürmüş olabilirsiniz. Bu nedenle bu kişi çok enteresan bir biçimde sizle yaşayacaklarına çok daha ferah, aydınlık, güzel bakmaya başlamış ve dönüş enerjisiyle ciddi bir geri dönüş, yeni başlangıç veya sıfırdan bir başlangıç enerjisi ve düşüncesi içerisinde. Devam edelim bakalım. Çok enteresan, sınırlılıkları kaldırma düşüncesi var ve öncülük etmek istiyor. İmparatora benzer bir enerji var ve burada bir iletişim düşüncesi var arkadaşlar. Bu kişi sizi bu arada sosyal medyadan takip ediyor olabilir bir süredir. Çok yakın bir süredir özellikle. Bir sosyal medya takibi söz konusu olabilir. Ya da WhatsApp'a girip çıktığınızda da bakıyor olabilir eğer bakabilecek durumda olanlarınız varsa. Ama kesinlikle bir iletişim düşünüyor. Olayların daha olumlu tarafından bakmaya başlamış. Kılıç sekizisi enerjisinden çıkmış. Tam tersi ya aslında biz yapabilirdik, olabilirdi. Belki çok bir geçmişiniz var bu kişiyle, zaten bir temeliniz var. Daha olumlu, yani elle tutulur taraflarından bakmaya başlayan ve iletişim düşünen de bir aklınızdaki kişi var burada açıkçası. İki kez haberleşmeyi verdi zaten kartlar burada. Güzel kararlar almış kendince. Ve sağlam bir şeyler de düşünüyor arkadaşlar. Daha doğrusu zaten sizin arasındaki şeyler belli ki sağlam, sağlam olan noktalar var. O nedenle zaten şu anda yapıcı bakabiliyor. Ve bu sağlamlığın, yani aranızda sağlam olan durumlarla nasıl yeniden bir köprü kurulabilir? Ya da belki sağlam olan aramızdaki durumları nasıl daha da sağlamlaştırırız? Birbirimize nasıl daha çok sahip çıkarız veya bu aradaki güçlü durumu nasıl daha çok güçlendiririz gibi çok yapıcı düşünceleri var şu anda niyet ettiğiniz kişinin. Evet, çünkü artık önünüzdeki süreç ve yola, çıkacağı yola ve gidişata çok daha esnek bakmaya başlamış. Demek ki önceden çok tek pencereden bakan bir hali vardı. Şu anda böyle olmazsa böyle olabilir, şöyle olmazsa böyle yapabilirim, bu yoldan gidebilirim. Yani daha özgüvenli, daha böyle önünü görebilen esnek bir bakış açısına sahip olduğundan da bahsediyor bu kişi aynı zamanda. Bir yol görüyor bakın. Bir yol görüyor. Çok enteresan. Hep aynı kartlar, daha doğrusu kartlar hep aynı şeyi anlattı. Bu kişi sizinle gidişatta güzel bir yol görüyor. Çok güzel bir ferahlama enerjisi söz konusu. Zaten zihin enerjisi bana bunları geçirdi. Yani şu an niyet ettiğiniz kişinin zihni çok ferah ve aydınlanmış ve oldukça yapıcı yönden baktığından da bahsedebiliriz. Peki hemen şöyle soralım. Sizi son zamanlarda bu kişi bakalım nasıl görüyor?
Çünkü sizin enerjinizde de bir takım değişimlerden bahsetti. Ya da belki zaten değişmiştiniz yakın geçmişte ama şu anda bu kişiye yansıyor olabilir. Daha henüz güncel enerjilerde bu yansımaya başlamış da olabilir tabii ki. Bakalım size bakışında neler değişmiş. Daha sonra bu düşündüğü güzel şeyler için bir şeyler yapabilecek mi? Bunları irdeleriz hep beraber. Aşıklar kartı. Bu kişi size eğer seçemeyen bir kişi ise şu an seçimini de yapmış olabilir arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi bir belirsizlik, olumsuz baktığı bir durum, onu sizin olan ihtimallere karşı sıkıştıran, isteksizleştiren veya atalet haline getiren durumlardan da kurtulmuş olabilir bu kişi. Bir değnek kraliçesi enerjisi var. Sizden çok fazla enerji de alıyor enteresan bir şekilde. Motivasyon veya hatta kimilerinizin partnerleri ona bir şekilde işaretler verdiğinizi, onu motive ettiğinizi bile enerji göndererek belki yaptığınızı bile düşünüyor olabilir. Enteresan da bir durum var bu şekilde. Siz zaten geçmişte bir karar vermişsiniz ve bu kararınıza aslında sadık kalmışsınız. Yani kalben bu kişiye karşı duygu ve hissiyatlarınız olduğu için kalbinizle bir seçim yapmışsınız ve ona yönelik hareket ve hamlelerde bulunmuşsunuz. Şimdi son zamanlarda bir şey yapıyor da olsanız, yapmıyor da olsanız bir şekilde bu kişi onu motive ettiğinizi veya onu yönlendirdiğinizi düşünüyor. Bana sorarsanız gerçekte olan bu kişinin kendi blokajlarının, olumsuz düşüncelerinin ve enerjilerinin kalkmış olması. Daha henüz kendisindeki bu olumsuzluklar yeni kalktığı için sizdeki bu enerji daha yeni algılıyor. Belki siz geçmişte bir noktada aslında böyleydiniz bu kişiye karşı. Olumlu enerjiler gönderiyordunuz veya motive edici enerjiler gönderiyordunuz. Bu kişi bunları bence şu anda yeni algılıyor. Kendi filtresinden yeni geçiyor yani. Böyle enteresan bir durum var. Zamanlama farkınız var bence bana sorarsanız burada. Tabii ki siz gene kendinize göre alın ama sizin zaten şu anda istikrarlı bir yapı, bir düzen içerisinde olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Bir takım sıkıntılı durumlardan uzaklaşmış veya olduramadığınız şeylerden uzaklaşıp kendi kaderinizin, kendi hayatınızın size sunduğu şeylerle ilgili alakalı olduğunuzu düşünüyor. Yani kendi kadersel akışınızla uyumlu gitmeyi tercih ettiğinizi, kendi kaderinizle ve hayatınızda mevcut var olan durumlarla mücadele etmeyip elinizdekileri değerlendirdiğiniz bir süreçte olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Ve kupa ikilisi ruh eşi, ikiz alev gibi ya da özel bir bağlantıda olduğunuzu ya da sizin onun diğer yarısı tamamlayacak kişi olduğunuzu da şu anda düşünüyor olabilir. Yani sizi sanki böyle görüyor. Dediğim gibi sürece daha yeni aymış bir kişi olabilir burada.
Ama benim ısrarla hissettiğim nedense siz bu kişiye aslında enerji falan göndermiyorsunuz da bu kişi daha yeni bunları enerjileri algılamaya başlamış gibi hissediyorum nedense. Tılsım dörtlüsü ve tılsım ikilisiyle zaten çok dışarıya açık değilsiniz aslında. Bu kişi bir yandan bunun da farkında. Yani kendi düzenim, kendi kafa yapım, kendi hayatımın akışı, kendi kadersel döngüm, bu yolda ilerliyorum ben. Yani çok tek çizgi içerisinde aslında ilerleyen bir şekilde görüyor bu kişi sizi. Ona karşı nasıl olduğunuzu düşünüyormuş bir soralım bakalım. Ona karşı hangi duygu ve düşüncelerde olabilirsiniz siz şu esnada? Tılsım Prens. Değnek beşlisi, yani çok da açık enerjilerde olduğunuzu düşünmüyor aslında. Ermiş kartı, kendi içinizde bir takım iç çatışmalarınız hala bu kişiyle veya sürecinizle alakalı devam ediyor olabilir. Ama şöyle bir şey var işte arkadaşlar, Tılsım sekizlisi ve Ermiş'le iç dünyanızda veya kafanızın içerisinde hala bu meseleyle ilgili bir dikkat ve konsantrasyonunuzun olduğunu düşünüyor tabii ki. Çok mu yapıcı düşünüyor? Hayır. Belli ki bazı fikir ayrılıklarınız var bu kişiyle alakalı bir şeyler siz düşünürken kendi kendinize. Belki çatışmalı, kavgalı olduğunuz noktalar var ama bir biçimde enerji çalıştırdığınız, düşündüğünüz, irdelediğiniz, konsantre olduğunuz bir durum, bir mevzu görüyor hala ortada sizle alakalı. Sizin duygularınızın acaba ne olabileceğini düşünüyor. Duygularda soğukkanlıymışsınız, iyi bari bu güzel. Karışık olduğunuzu düşünüyor. Kılıç Kraliçesi ve Kupa Yedilisiyle duygu ve isteklerinizi de belki bir düzene sokmaya çalışıyorsunuz. Ya tamamen bitmiş bir şey yok aslında. Ama soğumuş olabilirsiniz. Hevesiniz biraz kaçmış olabilir. Bir yandan da hala irdelediğiniz, hala ortada bir mevzu var yani. Bir mevzu bahis var ortada konuşulabilecek sizde de. Ama bunu biraz daha netleştirip sağduyulu kalmaya çalıştığınızda sanki görüyor karşı taraf. Yani çok duygusal davranmaktan ziyade. Peki o zaman şunu da soralım. Kendisi herhangi bir eylem enerjisine geçmeyi ya da çaba sarf etmeyi düşünüyor muymuş? Kılıç dokuzlusu, kupa ikilisi. Bir şekilde biz zaten bir araya geleceğiz diyor ve aşıklar kartı. Hatta çok yüz yüze gelme de oldu şimdi. Hem kupa ikilisi hem aşıklarla bir şekilde sizinle yüz yüze gelmeyi düşünüyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Çok uzun zamandır karşınıza çıkmadıysa, hatta hiç karşınıza çıkmadıysa gerçekten bir yüzleşme, gerçekten bir karşılaşma düşünüyor sanki. Kılıç dokuzlusu burada onun stres ve gerginliği olabilir.
Siz zaten ya bu kişiye arkanızı döndünüz veya bu kişi size geçmişte bir noktada arkasını dönmüş ancak şu anda karşınıza çıkmak istiyor. Bunun verdiği bir stres de var tabii ki ama kupa altılısı. Yani burada bir şekilde bir bağlantı, bir temas, bir ortak paydanız olduğunu düşünüyor karşı taraf. Yani ortada bir şey olduğunu kesinlikle düşünüyor. Kendisi boşuna bir şeyin üzerine gitmiyor şu anda. Onun bakış açısı kesinlikle bu yönde arkadaşlar. Ya özel bir bağlantıya geçmişten gelen bir şey, ya güzel paylaşılan durumlar, kesinlikle bir şeyler var ve karşınıza çıkmayı sanki düşünüyor gibi. Peki bu olacak mı diye bir soralım. Para altılısı, yani yüz yüze paylaşım yapabilirsiniz. Bu kişiyle bir paylaşıma geçebilirsiniz. Bir alma verme durumu, bir paylaşım durumu söz konusu. Bu bir fikir paylaşımı olabilir. Gerçekten bir yüzleşme olabilir. Karşı taraftan size gelecek bir yardım, bir takım sorularınızın belki cevabını vermekte olabilir. Yani şu an kartlar yapıcı geliyor. Rumi'den de bir kart alalım. Kıyamet kartı, sevgi ölüyü bile diriltir. Yani çok artık aramızda bir şeyler bitti, tamamen öldü diyorsanız bile yeniden bir şeyler dirilebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ki bu kişi de zaten yeni başlangıçlar enerjisiyle açılımı açmıştım. Çoğunuzun arasında yepyeni bir süreçte başlayacak olabilir. Peki duygularını bir soralım bakalım. Güncelde size olan duyguları hakkında bu kişi bize neler söyleyecek?
Duygularda da bir başarı kartıyla geldi arkadaşlar. Bu kişi kalp kırıklıklarınızı artık şifalandırmak istiyor olabilir. Araya giren gerçekten başka üçüncü kişiler, engeller, sizi gerçekten aranızdaki durumu bozan, zehirleyen, belki gerçekten canınızı sıkan durumlar olduysa güneş kartıyla ciddi anlamda iç dünyasında bunların şifalanması yönünde olumlu bir enerji, bir başarı enerjisi çalıştırıyor. Yine bakın yeni bir başlangıç enerjisi var burada. Kesinlikle yeniden bir süreç düşündüğünden bahsedebiliriz. Bir yolculuk, bir seyahat, yeni bir serüven, yeni bir başlangıç. Sizinle yeniden bir iletişim kurmak, yeniden bir yola koyulmakla alakalı istekleri var şu anda. Ve yeni başlangıçlar geldi yine. Yeni başlangıçlar. Aranızda bir şeyler evet ölmüş, bitmiş veya çok sessiz kalmış ya da hiç başlamamış. Hiç başlamayanlar içinse bir ölüm sessizliği, yani çok böyle aşırı uçlarda bir sessizlik, durgunluk olmuş olabilir. Şimdi tam tersi bir hareketlilik istendiği için artık bu kişi dengeye gelinmesi gerektiğini biliyor zaten kalben. Çok gitgelli olan süreçleriniz içinse artık belki bu gitgellerin bitip daha yeni başlangıç, başka bir salınımda bir enerji. Yani aranızda başka bir ilişki tipi, başka bir enerji buluşması, oluşması, yeni bir denge oluşmasını istiyor olabilir arkadaşlar. Hani daha önceki karşılıklı oluşturduğunuz dengelerden daha yeni, farklı bir denge. Gerçekten bir paylaşıma geçmesi gerek ve paylaşıma geçmeyi istiyor. Çünkü aranızda biraz gizli bilinmez kalmış durumlar söz konusu olmuş. Ve bunlar biraz sizin aslında yönünüzü şaşırtmış olabilir. Yani belki bu kişinin size bilinmez kalması, bu duygularında olabilir, hayatındaki başka konularda da olabilir. Şöyle söylüyor olabilir niyet ettiğiniz kişi. Yani bizim aramızda biraz bir şeyler gizli kaldığı için, paylaşımı olmadığı için belki bizim yönümüz biraz şaşırdı veya bir yön bulamadık bir türlü. Sürekli savrulduk bu sebeple. Ama para altılısıyla artık bir paylaşım istediğinden de bahsedebiliriz. Burada da bir eylem enerjisi var. Bakın arka planda sizin bir şekilde buna inandırmış herhalde kendisini. Onu eyleme geçirmeye yönelik motive ettiğinizi düşünüyor açıkçası. Belki kendince hayalinde de artık bunu yapıyor olabilir. Ne diyeyim, hani siz böyle bir şey yapmıyorsanız karşı taraf hayali de sizin onu çağırdığınızı falan hissediyor olabilir, bilemiyorum. Ama bir şekilde değnek kraliçesiyle kalben bu kişiyi bir harekete geçiriyorsun. Sizi düşündüğünde bir harekete geçme, bir eyleme geçme enerjisi söz konusu. Ve bir dönüşüm. Gerçekten ciddi bir dönüşüm istiyor bu kişi. Yani sizin önünüzü yeniden yaratacak. Aranızdaki ilişkiyi, bağlantıyı, iletişimi, Teması yeniden düzenleyecek, yepyeni bir şey düşünüyor gerçekten de. Burada maskelerini de çıkartmak istiyor olabilir yüksek ihtimalle. Bu maskeler özellikle gizli saklı kalmış durumlar. Yani belki duygusal konularda çok gizli saklı maskeli kaldıysa veya hayatındaki başka şeyleri size aktarmakta çok gizli kaldıysa bunlarla alakalı ciddi bir dönüşüm istediğinden bahsedebiliriz. Şu anda aslında yarı heyecanlı, yarı durgun bir enerji geçti bana bu kişiden. Hem böyle yeninin vermiş olduğu bir heyecan var üzerinde, bir heves daha doğrusu. Hem de biraz durgun, yani yarı durgun, çok aşırı da böyle hareketli hissettirmedi bana nedense. Bunun sebebini bir soralım bakalım. Kılıç ası bu kişinin çünkü daha mücadele etmesi gereken bir zaman dilimi var. Yani hemen bir süreciniz başlamayacak olabilir. Önce bu kişi bu yeni dediği sürece gerçekten layık olmak için veya gerçekten böyle bir yeniyi başlatmak için biraz mücadele etmesi, kendini ortaya koyması gerekecek olabilir. Yani ben şu an sizin tarafınızda olduğum için, dinleyenler olarak biraz böyle sizin konumunuzda olduğum için sanki size gelen çok bir hareketlilik yok. Siz çok hareket hissetmiyor olabilirsiniz. Çünkü bu kişide daha çok şu anda hareketlilikler oluyor. O şu an hevesleniyor, o kendince bir şeyler düşünüyor. Yani hareketlilik daha çok karşı tarafın cephesinde. Size daha henüz yansıyan bir şey olmayabilir açıkçası. İçsel anlamda da yani. Peki neler oluşabilir aranızda? Bunlara da bir niyet edelim. Köprüler kartı geldi yeniden. Demek ki bir şeyleri yeniden inşa edebilirsiniz arkadaşlar ve yonca kartı. Burada sistem size bir şans sunuyor olabilir. Ya dediğim gibi zaten sağlam bir temeliniz var ve o nedenle hala bir şansınız var. Ya da sağlam temeller, hiçbir sağlamlık, dayanıklılık, düzgün bir şey ortaya çıkartamadıysanız da belki bu defa sağlam köprüler kurmak adına bir şansınız söz konusu olabilir açıkçası. Fırsatlarınız ve olanaklarınız var şu anda sistemsel olarak. Peki siz ne yapmalısınız bu durumda? Sistem size ne tavsiye eder? Buna da bir bakalım.
Tılsım altılısı, sizden de bir paylaşım çıkması gerekiyorsa sanki burada her türlü yardımlaşmaya açık bir enerji var. Veya karşıdan size gelecek cömertlik, yardım, belki soru işaretlerinize cevap, belki gerçekten bir gönül alma, artık nasıl bir durum olacaksa buna açık olmanız da söylüyor olabilir kartlar. Çok kafanız karışık olmamalı. Bence net kararlı olmalısınız. Yani hani karşı taraf acaba bana neyle geliyor? Ben acaba ne yapmalıyım? Çok aşırı düşünmek ve illüzyon yaratmaktansa direkt paylaşıma geçin dedi kartlar. Tılsım altılısıyla. Yani bu kişi sizle mesela konuşmaya çalışıyor. Siz geri çekilip düşünüyorsunuz. Acaba ne yapsam? Ya da acaba işte ne için bunu söyledi diye kafa karışıklığı yaratmaktansa direkt sormayı deneyin mesela. Yani direkt bir alışveriş içerisinde, paylaşım içerisinde ve kararlılık içerisinde olmak daha çok size tavsiye edildi. Hani benim kafamı karıştıracağına karşı tarafa yönelteyim gibi bir yöntem de izleyebilirsiniz. Tabii ki karşı taraf sizinle iletişim kurduğunda sizden gelecek bir iletişim olmasına bence gerek yok ama bu tarz bir soru işareti olanlar için de bir kart seçelim. Kupa üçlüsü. Eğer bu durum sizi mutlu edecekse arkadaşlar, ama tılsım kraliçesi bence birazcık karşı tarafın size mutluluk enerjisiyle gelmesini bekleyin. Ya da ikinizi mutlu edecek güzel bir enerjiyle gelmesini bekleyin. Siz bu kişi geldiğinde bir iletişime, bir temasa geçmek konusunda evet geri planda kalmayabilirsiniz. Ama şu anda bence birazcık ağırlığınızı korumalısınız. Bakalım mesaj kartımız ne söyleyecek bu konuda. Ciddi romantik ilişkiler, ayağınızın yerden kesilmesi, yüreğinizi hoplatan durumlar veya konular. Bence bu defa kendinizin bunları yaşanmasına biraz müsaade edin. Bırakın karşı taraf birazcık sizi heyecanlandıran ya da mutlu eden taraf olsun. Yeni ve harika bir düşünce. Yoldaki tümseklerin ilerlemenize mani olmasına izin vermeyin ve iletişim sorunlarını çözün. Evet, gerçekten bu kişiyle bir temasa geçtiğinizde bir iletişim sıkıntısı yaratmayın. Yani az önce de söylediğim gibi geri çekilip kendi kendinize düşünmek, kendi kendinize bir şeyleri değerlendirmek sizi sadece bir karmaşa getirecek. Yani temkinli olmuş ya da mantıklı olmuş olmayacaksınız. O nedenle iletişim sıkıntısı yaratmamak, bir takım düşünceleri kendi önünüze engel koymamak sizin için daha sağlıklı olacaktır gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve şu anki güncel enerjilerde de aklınızdaki kişi bu durumdaymış. İnşallah en güzel gelişmeleri yaşarsınız. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.